Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Hocam bir e, kadın konusu var. Kadınlar konusu. Mehdi Aleyhisselam'la alakası nedir? Ve Meryem suresi on yedinci ayet ve on dokuzuncu ayet e, Cebrail Aleyhisselam'ın Meryem Aleyhisselam'a vahiy getirmesi ve oğlunun olacağını bildirmesi, bu olay var. Şimdi bazıları var, kadınları sanki önemsizmiş gibi gösteriyorlar. Oysa ki Allah-u Teala Meryem suresi diye bir sure var, Nisa suresi diye bir sure var. Onu hakkında konuşalım.
Değerli kardeşlerim, hepinize selam ederim. Gelecek de geçmiş gibi olacak. Her şeyin bir tekrarı oluyor. Devri daimdir. Dünyanın üzerinde bulunan mekanizma devri daimdir. Yani daim her duada vardır. Çünkü her daim Türkçe bir kelimedir ama Arapçası samettir. Geçmişte nasıl olduysa Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem için nasıl zuhur olduysa ve kendini nasıl zuhur ettiyse ve İsa aleyhisselam döneminde de ve ve Meryem anası döneminde de her nasıl Cebrail geldi, nasıl göründü ve ne yaptıysa bu Kaim Muhammed Mehdi bu son yirmi birinci yüzyılda da gelecek olan Kaim Muhammed Mehdi'ye de Cebrail görünecek ve iyi bayanlar da var görünecek. Ee, birinci bayan kimdir? O birinci bayan batın ilimde devamlı görünen biridir. Yani orta boylu, yani böyle çok Allah'a yakın ve yüzünde nurlu biridir. O çok Kaim Muhammed Mehdi'ye görünüyor. Ben onun şemalı şu anda bana yasak olduğu için anlatamam. Çünkü yedi kat sema var. Yedi kat semavat var. Yani sema. Semavat yani semaların çoğuluna semavat denir. Yedi kat sema. Yedi kat semanın her bir semanın halkı ayrıdır. Her bir halkın önünde bir tane nebi var. Önderdir. Değerli kardeşlerim. Bazı semavatta, bazı semada iki tane nebi olur.
Onun için her semavatın bir nebisi vardır. Bir veya iki. Ben ikişer hesaplarsam on dört olur. Yedi semavat. Evet, bayanlar da gelecek. Fakat bu bayanları çoktur. Çoğuları da Allah dostudur. Onların da ruhaniyetleri Muhammed Mehdi'ye gösterilmiştir. Biri var atla gelir. Biri var bir toplu içindedir. Biri var aydadır. Gelecek. Biri var da devamlı Muhammed Mehdi'nin takibindedir. Ona çok yakındır. Evet, o yakın olan Kaim Muhammed Mehdi'ye görünüyor. Yani Muhammed Mehdi koruyor. Kötü yeraltı cinlerinde Kaim Muhammed Mehdi'ye yardım edecek. Yer altında çıkacak değişik kötü olan cinlerden o bayan kendi manevi kuvvetiyle, ruhaniyetiyle Muhammed Mehdi'ye silah verecek. Yani kılıç verecek. Kılıç veriyor. Ve o kılıçla Kaim Muhammed Mehdi o yer altında orada bulunan bir, bir gezegen var. O gezegenin bir vadisinde ve elleri, ellerinde kılıç var ve Kaim Muhammed Mehdi'ye diyorlar ki sen burayı geçemezsin. Ve orada bir bayan geliyor Mehdi'nin yanına ve Mehdi'ye bir kılıç veriyor. Ve Mehdi de bu kılıcı aldığında Allah'ın yardımıyla oradaki bulunan vadinin ağzını kapatan bütün cinleri hapsediyorlar. Yakalıyorlar. Yani demek ki bu vadi nerededir? Bu vadinin anlamı nedir? Yer altında çıkan o cinler kimlerdir? Ve bu gelen divarı delen, divarın içinde çıkan o bayan kimdir?
Duvar mı?
Evet. Divarın içinde bir bayan çıkıyor ve elinde bir kılıç Muhammed Mehdi'ye veriyor. Ve Muhammed Mehdi de o yer altında çıkan cinlerle savaşıyor ve hepsini tutuklu hapsediyor torbalara. Zinci, yani o torba dediğim yani tor. Hani o balık torları var ya, Muhammed Mehdi hepsini yakalayıp ve onları öyle bir yapıyor ki tabi onun da beraberinde savaşan o bayan da var. Bayanın arkadaşları da var. Ruhaniyet makamında onlar da çok kuvvetlidir. Yani değerli kardeşlerim, gelecekte yedi semavatın halkı da gelecek. Evet, geçmişte alimler diyordu yedi kat semavat vardır. Yedi kat semavat değil, yedi kat sema var. Ama yedi kat semadan söz ederlerdi.
Yedi katta yaşayan her, her semavatın halkından söz etmiyorlardı. İşte onlar büyük yanılgı içindedirler şu anda. Yedi kat semavat, her bir semavatın da halkı ayrıdır. Onlar da gelecekler. Muhammed Mehdi'ye yardım eden insan, güzel insanların ruhaniyetleri semadadır. Ve onların da aynen onlar da yakında Muhammed Mehdi'ye yardıma gelecekler. Yani neden Kayyum Muhammed Mehdi diyorum? Çünkü Kayyum Muhammed Mehdi ahir zaman Kayyum Muhammed çok kuvvetli olacak. Kayyum Muhammed Mehdi'si olacak. Evet. Ona gelecek üç, on üçlerin içinde bayanlar da var.
Ha, bu üç sonuçların içinde biri öne çıkıyor herhalde.
Biri öne çıkıyor.
Liderlik olarak.
Devamlı Muhammed Mehdi'nin yakınındadır ve onu koruyor. Hatta yer altında çıkan cinlerle savaşacak. Artık o yer altında çıkan Yecüc müdür? Yecüc Mecüc müdür? Başka cinler midir? Yakında belli olacak. Değerli kardeşlerim, tabii ki Kayyum Muhammed Mehdi de o bayana çok saygısı vardır ve ilahi bir sevgisi vardır. Çünkü ona çok yakındır. Duvardan çıkıyor. Hesap edin. Muhammed Mehdi'ye saldıracak olan o batın alemde görünen yerde bir vadide çıkıyorlar ve kılıçla vadiyi kapatıyorlar. Yolunu kesmişler ve sen burada geçemezsin. Ve duvarın içinde bir bayan çıkıyor. Hay maşallah. Elinde kılıç ve arkasında arkadaşları var. Geliyorlar. Muhammed Mehdi'ye yardıma geliyorlar. Ve oradaki bütün yer altında çıkan o kötü cinleri hapsediyorlar. Yakalıyorlar.
Hocam şimdi o kadın e, dediğimiz dediğin cinlerle savaşıyor, elinde kılıcı var, Mehdi'nin en yakın kişisidir.
Evet. Arkadaşlar bak duvar var. Muhammed Mehdi batın alemde bir vadiye gidiyor. O vadide yer altında çıkan kötü kötü cinler var. Ve ona boğazı kapatıyorlar. Sen burada geçemezsin diyorlar. Ve Muhammed Mehdi'nin elinde de kılıç yok. Bir şey yok. Tek başınadır. Karşısındaki duvarda ruhaniyetler geliyor. Ve bir bayan elinde kılıç var, Muhammed Mehdi'ye veriyor.
Yani bu
Ve onun arkadaşları da kendisiyle Muhammed Mehdi ile kılıçlarla ve Muhammed Mehdi'ye yardıma gelip o kötü cinleri hapsediyorlar. Yakalıyorlar.
yani böyle diyoruz yani üç sonuçları ayrıdır. Bu kadın onların biraz.
Bu kadın ayrıdır.
Evet.
Ayda Muhammed Mehdi'nin yanında bulunan bayan, o da
Bir de bir de fiziğini de anlatman sır dedi. Fiziğini.
biz fiziki anlatamayız. Yasak var.
Evet.
Yani Muhammed Mehdi onu tanır. Şimdi fiziki anlatırsak biliyor musun nasıl olur? Kaos olur.
Sır kalmalı yani.
Evet. Ayda da Muhammed Mehdi'nin yanında oturan bir bayan. O ayrı. Bir de atın üzerinde gelen bir bayan var. Bir de bir grup içinde Allah'ı zikreden bir bayan var.
Üç tane.
Dört, beş ve daha çokları var.
Ha,
Ama Muhammed Mehdi en yakın olan kılıcı eline verendir.
anladım.
Evet. Allah-u Teala bizi utandırmasın. Gerçekten de yani dünya çok büyük bir beladadır. Allah-u Teala bazı yerlerde meleklerini mazlumların yardımına gönderiyor değerli kardeşlerim. Bazı kötü savaşlar oluyor. Çok acımasız savaşlar oluyor ve biz buna şahidiz. Biz Rabbimize, Yüce Allah'ımıza dua ediyoruz ve düşük olan ve haklı olan kişiye Allah-u Teala yardımını gönderiyor. Melek ordusunu gönderiyor. Biz bunun farkındayız. Açıklama yapamam. Yüce Allah-u Teala haklının yanındadır. Yüce Allah-u Teala kendi kendisi bütün firavunlarıyla emriyle dağıtacak. Ben buna eminim. Çünkü artık zalimlerin devri bitti. Zalimler, onların ateşi birbirine de gelecek. O zalim diğer zalime ateş açacak, o zalim de ona ateş açacak. Zalimler kendi ateşi, ateşiyle de boğulacaklar. Allah-u Teala onların içine bir, ile bir bela koyacak ki zalimler birbirleriyle çatışacaklar. Çünkü Yüce Allah buyurdu, ben bütün firavunları, firavunları dağıtacağım. Zaten biliyoruz değerli kardeşlerim, dünyaya kötü firavunlar musallat olmuş. Her tarafta cirit atıyorlar. Herkes diyor ben, ben, ben. Benliğe girmişler. Silahlarına güveniyorlar, ordularına güveniyorlar. Ben eminim ki Yüce Allah-u Teala hepsini de dağıtacak. Sen kimsin ey zavallı? Sen kimsin? Sen kimsin? Dünyada ben hakim olacağım diyorsun. Değerli kardeşlerim, ben sizlere bir şifre anlatacağım. Bu dünyada şeytan kendi evinde oturmuş. Rahat içinde duruyor, oturuyor ama planlar çiziyor. Etrafındaki bütün teccarlara sesleniyor. Hemen bunu emrimi uygulayın diyor.
Bu, bu şeytana yardımcı olan teccallardan her kesim var. Ve bu teccallara yardım eden başka Ebu Süfyanlar da var. İşte misal bu. Şimdi öyle bir gizli oyun var ki, yani samanın altında su yürüt, izi belli olmasın. Öyle değil. Onlar açısında öyledir ama Allah açısında öyle değil. Allahu Teala her şeyi bilendir. Zalimin tuzağını da bilendir. Zalimin oyununu da bilendir ve zalimin planını da bilendir. Haini de bilendir. Şeytanla beraber olan teccallar,
Hocam peki niye kadınları böyle bu işin dışında tutmak?
şeytanla beraber olan Ebu Süfyanlar, bir de bunların başka bir ayağı da var değerli kardeşlerim. Mesela diyelim ki şeytan oturmuş bir yerde, silahı kuvvetlidir, geniş, çok yani zengindir ve eli kolunu her yere de parmakla uzatıyor. İşte bu, bu, bu. Ey yardımcılarım, ey teccallarım, siz bu görevleri yapacaksınız. Ve teccalların emrinde olan Ebu Süfyanlar da aynı teccalların emrinde cirit atıyorlar. Ve teccalların emrinde olan kurtlar var, tilkiler var ve cırcıslar var. Onlar da meydanlarda insanların arasında geziyorlar. Cırcıs nedir? Tilki nedir? Kurt nedir? Amansız. Kendisinden başkasını bilmeyen, kendi te- teccalından başkasını tanımayan ve kendi Ebu Süfyan'dan başkasını tanımayan kurtlar, tilkiler, cırcıslar ortalıkta cirit atıyor. Ama manevi gözleri kapalıdır. Bilmiyorlar. Teccallarına hizmet yapıyorlar. Teccallar da şeytana hizmet yapıyor. Ebu Süfyan da teccala hizmet yapıyor. Bir nevi onun da hizmeti şeytana gidiyor. Şeytan kimdir? Şeytana tapan. Dünyayı zorla, silahlarla yöneten. İşte mana daha bu. Onların yandaşı olan teccal devletler de var. Ve teccal devlette de yanlı, yana olan Ebu Süfyanlar var. Ve o teccala yanlı olan, yana olan kurtlar var, tilkiler var ve cırcıslar var.
Hocam, hocam biz kadın
Biz bunları anlatıyoruz, derin maneviyattır. Kardeşim inşallah anlarsınız. Biz bunu açığa getiremeyiz. Kapalıdır.
Yani bilin ki dünyaya bir Kaim Muhammed Mehdi gelecek. Şu anda bütün kötüler dünyada cirit atıyor. Allahu Teala onların ateşlerini birbirine vurduracak. O zalimin ateşi o zalime, o zalimin ateşi de bu zalime birbirine vurduracak. Ama biz son gören, son olan bu harpte öyle bir haber aldık ki çok sevindik. Zavallı bir kesim bir şeytanın belasında kurtuldu. Allah'ın yardımıyla, melekleriyle, görünmeyen melek ordularıyla. Semalarında onlara yardım gitti. Semada onlara göründüler. Bundan sonra Yüce Allahu Teala her yerde mazlumu koruyacaktır. Ama mazlum olursa. Ya mazlum değilse de kendini mazlum zanneden zalimler de vardır. Hayır, Allah kandırılamaz. Allah mazlumu tanır.
Hocam bazı insanlar kadınlardan bahsettiğimiz zaman zorlarına gidiyor. Kadınlar niye bu işin içinde, bu hadisler var ya, sonuçta kadınlar da olacak. Peki kadınlar bu işte diyorsun bir kadın liderlik yapacak.
Hmm.
Önemli bir yerde, mevki mevkide.
Evet.
E Allah istese olmaz mı yani? Kim buna karışabilir?
Allah'ın nezdinde salih abdler vardır. Bu salih abdlerin içinde bayan da girer. Yani şimdi zahiriye çıkışlara bakmayalım. Zahiriye çıkışlar kör olmuştur. Bencil olmuştur ve kendisinden başkasını tanımıyorlar. Kadınlara alerjileri var. Allah katında öyle bir şey yok. Meryem Allah'ın dostuydu.
Hocam Allah ona vahiy ediyor. Cebrail Aleyhisselam geliyor, ona vahiy ediyor, vahiy.
Tabi yani Allah'ın dostuydu. Daha nice Meryem gibi Allah'ın dostu gelip gittiler. Sanki bu dünyada başka bir kesim var, diretiyorlar. Nedir? Bizim gibi olsun. Ne olacak senin gibi kardeşim? Kadınları söylemeyin. Biz kadınları sevmiyoruz.
Kadınlara hakkı yok gibisinden. Bu, bu batıl ilimdir.
Bu ne demektir? Sen kimsin? Yaratıcı Allah'tır.
Hocam çay içiyorsun.
Allah dilediğini şah yapar, veli yapar. Meryemler gibi yapar.
Öyle.
Tabii ki bin dört yüz kırk dört yıldır Peygamberimiz hicret etmiş. Ahlak-ı Peygamberimiz şu anda dünyada yok. Hiçbir cemaatte, tarikata yok. Batında bir kelime nida gelmiş. Bak bu kelime de budur. Batın bir ilimdir. Semada. Batın kelime, Kaim Muhammed Mehdi'ye gelen kelime bu. Bulutların altında çok isimler vardı. Hepsi de bulut gibi dağıldılar. Bunun maneviyatı bugün budur. Allah katında artık ismi yazılı olan, bulutların altında ismi yazılı olan kimse kalmadı. Bulutların altında dünya vardır. Hepsi birbirine dağıldılar. Herkes kendi fikrine ve kendi özel tarzına ve kendi isteğine göre konuşmalar yapıyorlar. Yani bulutların altında çok isim vardı. Hepsi de birbirinde bulutlar gibi dağıldılar. E kardeşim, bulut dağıldıysa bu artık bir şey göremezsin ki. Bitti. Onların maneviyatı kalmadı demektir. Onların duası artık Allah katında kabul olmaz demektir. Bunun anlamı onların İslami birliği kalmamıştır demektir. Menfaata girdiler demektir. Başka bidat yollara girdiler demektir. Peygamberimiz dönemindeki tarikat şimdiki tarikat aynı mıdır? Hayır. Ameller değişti. Menfaatçi olduk. Berbat olduk. Tabii ki iki kanalı oynadık. Hem dünya hem ahiret. E kardeşim, sen iki karpuzu bir elle tutamazsın. Hem dünya hem ahiret. Nasıl olacak? Senin altında dört trilyonluk bir araba olacak. Ve sen Müslümanım diyeceksin. Ve sana her taraftan para gelecek. Ve doksan kilo, yüz kilo yediğim yedim, içtim içtim bana kalacak. Öyle değil. Maneviyatın yoluna giren saltanatı bırakır.
Çünkü o aldığı çok kilo var ya, ona maneviyata zevk vermez. Maneviyat ayrı, dünya ayrı. Yani iki, iki karpuzu bir elle tutmak insanı aşıyor. Onun için artık şimdi herkes böyle karışmış. Hem dünyanın içinde hem maneviyatın içinde. Karma karışık bir haldeler.
Evet hocam. Başka eklemek istediğim bir şey varsa ekleyebilirsin.
Yok, bu kadar.
Evet arkadaşlar, Allah razı olsun. Teşekkürler. Bir kadın öne çıkıyor.
Evet, çok yakın bir kadındır. Elinde kılıç var. Her bak duvarları da açıyor ha. Kapalı duvardan çıkıp Muhammed Mehdi'ye kılıç veriyor.
Evet. Evet, ara ara biz bu videonun e, yeni gelen.
Ya batın ilme ben konuşmak istiyorum. Bazı konular zahiren giriyor. Ben karıştırıyorum. Zamanım kalmıyor. Bak bugünkü Muhammed Mehdi batında ona yakın olan kimdir?
Evet, bir de
Daha çok bayanlar var ama ona yakın olan biri var, ata geliyor. Biri ayda onun sağında oturmuş. Birisi de kılıç veriyor.
hepsine aynı görev veriyor.
Görevleri ayrıdır. Daha çokları var.
Hepsi aynı kişi olabilir mi?
Hayır. En yakını olan kılıç.
O, o kadın.
Onunla savaşa giren. Cinlerle, yer altındaki cinlerle beraber.
Evet, o da lider olandır ha.
Kadınların lideri ya. Elinde kılıç var.
Evet hocam, Allah razı olsun.
Sağ ol.